Dostlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizlere çok güzel bir bilgi aktarımı yapacağım inşallah. Bildiğim ne varsa burada size anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü mevzumuz da dikkatinizi çekecek güzel bir konu arkadaşlar. kırk bir tane pirinç tanesiyle yapılacağımız bir işlem var. Dualar okuyacağız. Çok güzellikler var Allah'ın izniyle. kırk bir tane pirinç tanesini hocam. kırk bir tane sayın elinizde. kırk bir çok büyük bir rakam değil. Pirinç tanesini ayırırsın yani. Sonra tek tek onu bir kaba koy, kırk bir tane pirinci çay tabağına falan bir kaseye. Tek tek önüne alıyorsun. üç tane esma söyleyeceğim size. Bu üç esmayı her bir pirinç tanesine kırk bir defa okuyacağız. Çok uzun sürmez ama bir biraz vaktinizi alır. Ama çok uzun değil yani. Herkesin yapabileceği bir işlem. üç tane esma var. Söyleyeceğim onları da. Okursan ne olacak biliyor musun? Göreceğin güzellikleri, şahit olacağın mucizelere inanamayacaksın ya. Ama inan, samimi bir niyetle bak. Temiz bir itikat, sağlam bir itikatla yapman lazım. Ya ne olur ki acaba lan bence olmaz falan diyorsan hiç okuma, uğraşma. Zamanını öldürme yani. Git çay iç. Uyu, dinlen. Boş ver sen. Ve inanarak okuyacaklara söylüyorum. Anlatabildim mi? Değerli kardeşler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir de katıl butonuna tıklayanlar var. Tam destek verenler var. Allah razı olsun. Allah kesenize bereket versin. Çok teşekkür ederim sizlere. Canlarım benim. Pirinç tanelerine kırk bir tane pirinç tanesinin her birisine kırk bir defa Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah. kırk bir tane okuyoruz. Alın elinize zikir matiği. Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah. kırk bir tane. Sonra Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah. Sonra Ya Rezzak, yani kırk bire tamamlayın siz. Ben şimdi hepsini saymayayım diye söylüyorum. Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah. kırk bir defa da arkadaşlar Ya Rezzak esmasını okuduk. Evinde bir saksı varsa saksıya göm. Bahçen varsa bahçeye göm. Tarlan varsa tarlaya göm. İş yerin var, iş yerinin yanında böyle sana ait, yani o arsaya ait bir toprak. Ama senin evin burada, evinin önünde toprak yok, komşunun bahçesine gömersen komşuya faydası olur. <laughs> Anladın mı? Bak buna dikkat edin. Bu önemli. Bunu yapın abi, inanarak bunu yapın. Allah'ın izniyle şahit olacağınız güzelliklere var ya, aklın mantığın almaz. Neden biliyor musun? Bakın bu bahsettiğim esmalar çok büyük esmalar. Ya Bol rızık için değerli kardeşler bunları yapalım. Allah borçtan, dertten kurtarsın. Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Çok önemli. Bak çok önemli. Aklıma bir şey geldi. Bu esmalarla alakalı değerli kardeşler. Yani Ya Rezzak esmasının çok faziletleri var. Ya Rahman, Ya Rahim esmaların. Mesela Rahim esması abi Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla diyor zaten. Besmele-i Şerife'nin içinde geçen esma bu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim. Besmele'de var. Musa peygamber zamanında bir kadın vardı. Kadının çocuğu olmuyor. Ee, Musa aleyhisselama bir gün denk geliyorlar yolda. Dedi ki ey Musa nereye gidiyorsun dedi. Dedi ki Rabbimle kelam etmeye gidiyorum. Musa aleyhisselam Allahu Teala ile böyle konuşurdu, kelam ederdi. Kelimullah'tı Musa aleyhisselam. Dedi ki ey Musa benim dedi evladım olmuyor. Allahu Teala'ya söyler misin dedi. Bana bir evlat nasip eylesin. Ben bunu çok istiyorum dedi. Musa aleyhisselam Rabbimizle buluşup da Tevrat'ın ayetlerini inecek vahiyleri aldıktan sonra vahye muhatap bir nebi ee, dedi ki ya Rabbi falanca kulun dedi. Böyle böyle söyledi ya Rabbi. Bir evlat ihsan etmesini, kendisine bir evlat nasip etmeni arzu eder ya Rabbi deyince Allah Teala dedi ki ey Musa ben dedi o kuluma evlat yazmadım dedi. Onun dedi evladı olmayacak. Döndü geldi. O, yani kısır yani kadın. Musa Aleyhisselam döndü. Kadın aynı yerde bekliyor. Acaba ne diyecek Allah'ın peygamberi diye. Ey Musa beni söyledim mi dedi. Söyledim dedi Hazreti Musa. Ne oldu? Böyle böyle oldu dedi. Allah Teala böyle böyle söyledi. Kadın gitti. Aradan böyle bir seneden fazla bir zaman geçmiş. Musa Aleyhisselam bir gün bir yerde o kadına denk geldi. O bir seneden fazla zaman zarfı içerisinde hiç görmemiş o kadını. Bir gün bir yerde bir gördü abi. Baktı ki kadının kucağında bir çocuk var. Küçük bir bebek. Allah Allah. Kadını da tanıdı. Dedi ki bu neyin nesidir? Bak şimdi. Kadın dedi ki bu benim çocuğum dedi. Allah Allah. Ama dedi e, Allah Teala böyle böyle demişti. Allah verdi dedi. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah Teala'ya bir dahaki görüşmesinde, Rabbimizle buluşmasında dedi ki ya Rabbi hikmetinden sual olunmaz. Ancak sen bana böyle böyle buyurmuştun. O kadının çocuğu olmuş. Sen o kadına çocuk evlat ihsan etmişsin ya Rabbi. Deyince halbuki sen bana o kadını biz kısır yarattık demiştin ya Rabbi. Allah Teala ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki ey Musa, evet ben o kadını kısır yaratmıştım.
Ama kadın benim Rahim ismimle, ey Rahim olan Allah'ım, ey Rahim olan Allah. Bak, Rabbimizin Rahman ve Rahim adları çok önemli. Bu ismimle dedi, öyle dualar etti, öyle yalvardı, öyle yalvardı. Bu esmaları okuyup da dedi, açılmayacak kapı yok. Kadının duası dedi, kaderini değiştirdi. Biz de okulumuza evlat ihsan ettik dedi. Anladın mı? Sen de iş yerinde, evinde çok oku. Bak pirinçleri okumak da güzel. Günlük hayatın içinde de bunları çok oku. Değerli kardeşlerim. Ya Rezzak esmasını mesela her gün yüz defa okuyanlara değerli kardeşler rızkı çok bol olur. Değerli kardeşler bak çok önemli. Çok önemli. Toplum içine çıkmadan yedi defa besmele, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Yedi defa, sekiz oldu. <laughs> Özür dilerim bu. Yedi defa okuyorsun. Sekizinciyi Bismillahirrahmanirrahim, Hamim diye içine. İlk yedi defayı Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim diyorsun. Ondan sonra hu böyle etrafına. Sekizinci de Bismillahirrahmanirrahim, Hamim diye içine üflüyorsun. İçine çekiyorsun yani. Böyle arabaşı yutan amca gibi <laughs> diye değil tabii. O dediği biliyorsun. Rızkın en büyük düşmanı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Rızık bol darlığı çeken. Rızık, rızkın en büyük düşmanı günah işlemek. Çok günah işlemek abi. Günahlara tevbe etmiyorsan Allah rızkını keser. Günah işliyorsun. Günah olduğunu bile bile bir daha işliyorsun. İçki bir de zina. Bunlar adamın rızkını keser. Allah'ın Celle Celaluhu yar yardımcınız olsun kardeşlerim. Allah'ın rızasından ayırmasın inşallah. Allah rızka kefil. Güzel dualarımızı yapalım. Allah'ın bereket versin, afiyet versin inşallah. Sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.